Abi tamam işte sen orada o ritmi atarken ben burayı böyle çalıyorum.
Abi bak ondan sonra
Beyler! Size sahne ayarladım.
Aa, şahane.
Harika harika. Beyler bize şahane bir sahne ayarladım. Muazzam bir mekanda çalacağız. Ne kadar anlaştık lan? Kanka şimdi bu deneme sahnesi olduğu için kaşe alamıyoruz. Ama adam başı birer tane bira. Kaç saat çalıyoruz? 4 ila 6 saat arası çalıyoruz. Eğer müşteri severse daha da fazla çalıyoruz. Gittiği yere kadar. İsterse sabaha kadar çalıyoruz. Mekanın işleyişi böyleymiş. Şey, mekan nerede? Nasıl gideceğiz? Valla mekan buradan bir 5-6 saat uzaklığı var. Otobüsle gidiyoruz. Sabah 5.30'da yola çıkıyoruz. Aktarmalı aktarmalı gidiyoruz. Zar zor sahneye yetişiyoruz. Gece dönüşümüzde otostopla. Yemek veriyorlar mı? Nasıl yapacağız yemek işini? Yemek vermiyorlar ama şöyle bir güzel bir haberim var. Mekan sahibi dedi ki eğer sahne güzel geçerse adam başı tam 2 tane su veriyorum dedi. Nasıl?
Lan çok iyi ya.
Şahane değil mi? E abi ne tarz çalacağız? Bizim tarzımıza uygun bir mekan mı? Vallahi agalar normal rock müzik yapıyoruz. Ama mekan normalde club'mış. Mekandaki müşteriyi tutabilmemiz için rock'n'roll ritimlerdense 9-8'lik oyunlara giriyoruz. Listeye direkt ekle. Bahçe duvarı, Dilber evin barkın yok mu? Delalım, delalım. Aman. 4 ila 6 saat arası koymaz. Bahşiş yok, kaşe yok, yemek zaten yok. Yol bizden. Böyle 10 numara bir sahne. Beyler eğer kafaları sıyırdıysak, eğer hepimiz okeysek böyle müzik yapmaya, şimdiden yola çıkalım, geç kalmayalım. Yarına kadar anca yetişiriz. Hadi gidiyoruz, yürüyün.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsım var. Tükenip gitmeyen.